Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugün akşam uçuşundayız. Yavrularımızı serin havada çıkardım. Şöyle biraz uçmak isteyen uçsun. Durmak isteyen dursun yerde. Şöyle bir eğlenceli bir video olsun istedim. Evet. Bunlar 3-4 tane cikcik var aralarında. Bir yandan da onlara bakıyorum sağa sola düşmesinler diye. Kaybolurlar çünkü. Bak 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 bak, çevirecek neredeyse vicdansız. Aferin, yükseldi de hemen. Bak, bir düştü, düşecek. Hı. Tamam. İndi. Şimdi diğerleri. Bu da arka tepe cikciğimiz arkadaşlar. Elime alıyorum, cikcik ediyor. Bir yandan da ona bakıyorum. Kaybolmasın diye. Evet, yükseldi bayağı. Bak bak bak. Diğerlerine ayak uyduruyor kafasına göre. Evet. Biri de ağacın dalından çıktı. Bakayım. Şu ortadaki. Bak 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 nasıl uçuyor ya. Pırıltı olsalar da düşse var şu. Atabilir sağa sola. Yükseldi, diğerlerinin arasına girdi. Düşebilir sağa sola. Gel. Gel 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 gel. Çık çık çık. Bir saniye arkadaşlar. Evet, yere indiler. Mecbur kuşattım. Bakayım eksik var mı? Yok. Hepsi geldi. Bir Arap'la ön tepemiz kaldı arkadaşlar. Onları bekliyorum. Onlar da yüksekteler. Vay maşallah. Evet. Bugün geç geldim bir de bayağı bir işlerim vardı. Onları hallettim.
Bu arka tepemizde inemiyordu arkadaşlar. Orta kuyruklarını boşalttım. Şimdi iyi oldu. İnebiliyor. Alışana kadar böyle. Şurada balon uçuyor. Balondan ürktüler herhalde. Evet, Arap da alçaldı. Atacak. Hadi bakayım. Bu da yeni yeni arkadaşlar başladı oyuna. Böyle kafasına göre bir şeyler yapıyor. Hadi bakayım at. Hadi. Evet, Arap da attı. Bir ön tepe bozumuz kaldı yavru. Oyuna başladı arkadaşlar. Sefere de 1-2 1-2 geliyor. Dalış falan da çok güzel. Şimdi bakalım ne yapacak bak. Havaya oynamaya da başladı. Dal oradan kızım. Dişi bir bozumuz arkadaşlar. Kardeşi de içeride. Ama daha kanatları tam değil. Tüyde yani bir alt, bir üst kardeşi. Hadi kızım. Mutlu da oradan kuş kaldırdı. Hadi bakayım. Video çekiyor. Videoyu durdurayım da arkadaşlar. Bu biraz daha uçacak. Öyle gözüküyor. Arkadaşlar telefon gelince video kesildi. <clears throat> Yeniden açtım videoyu. Hadi kızım at. Vallahi gözlerim kapanıyor yorgunluktan. Hadi. Mutlu kuş salmasaydı atardı. Bunları yemlerini vereyim.
Burada kuyruklarını boşalttık arkadaşlar. İnemiyordu. Kuyrukları boşalınca inmeye başladı. Bu da tekte bir kuşumuz ama dediğim gibi inemediği için kuyruklarını boşalttık. Aferin. Hadi oğlum in. Hadi oğlum in. Aferin. Böyle böyle yer yaparak inecek. Kuyruklar gelince de alışacak arkadaşlar. Atacak kendini. Evet, şu yemeğini doldurayım. Kupayı hazırladığımız bozumuz arkadaşlar. Yatıyor. Gel. Hadi geçin hedefe. Evet. Bozumuz da iyice alçaldı arkadaşlar. Evet. Şuradan geliyor. Hadi kızım at. Nerede? Geldi. Aferin kızım sana. Ay aferin, aferin sana. Aferin kızım sana. Aferin, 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 aferin. Devam, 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 devam. Aferin. Bir daha, bir daha. Bir daha kızım. Bir daha kızım, hadi. Bas kızım. Aferin sana. Aferin kızım sana. Aferin arkadaşlar. Daha yavru bu. Göstereceğim indikten sonra.
Aferin. Bir daha. Şöyle uzaktan çekeyim de. Dal kızım oradan. At oradan. At oradan. Senin
Haydi haydi. Bunlar yavru galiba.
yavru. Şimdi o kuşu niye kaldırırsın yani? Evet geldi. Hadi kızım. Kolum yoruldu. Yavru bile kızmış. Şöyle durayım bari. Hadi kızım. At oradan. Aferin. Hadi kızım, yorulmadın mı? Hadi. Alçaldı iyice ama atacak. Havada kararmak üzere. Aferin kızım. Hadi. Arkadaşlar kolum yoruldu vallahi. Hadi. Mutlu'nun kuşlar indi. Şimdi atabilir.
Mutlu geziyorsun.
Yok abi ya, kuşları yemlemeye geldim. Ne yapıyorsun?
Şu öntepe bozum vardı ya teki aldığım.
Evet.
Onu uçuruyorum. Fena bak. Bak şimdi. Sefer yapmaya da başladı. Bir çekeyim dedim.
Ben bir eve geçeyim de geliyorum abi.
Tamam. Tamam.
Abi kolay gelsin.
Evet. Hadi kızım ya. Hadi. Hem giderim hem oynarım. Vallahi arkadaşlar kolum yoruldu. Videoyu kapatayım. Ha. Alçaldı, atacak. Hadi 2 dakika daha veriyorum sana kızım. Hadi bakayım. Yok arkadaşlar. İneceği yok. Şöyle yapalım. Ben bunları içeri alayım. Damızlıkları çıkartayım. Hava kararmadan. Hadi içeriye. İçeriye. Hep yavru. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. İçeri koyayım. Buyurun yiyin. Hadi bakayım. İçeriye. Hop. Hadi bakayım. Yavrular yerinde durmuyor arkadaşlar. Değnek olmadan da girmiyorlar içeriye. İçeri.
Yavrular girmiyor. Hadi. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Hı. Vay arkadaş ya. Hadi içeriye. Hadi. Allah'ım ya. Hay Allah'ım sen sabır ver ya. Ön tepe bozdu atacak. İyice alçaldı. Bunlar böyle yapmazlardı. Normalde hemen girerlerdi içeriye. İçeri, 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 içeri. İçeri. Yavrular oyun bozanlık yapıyor. Hadi bakayım. Üçü de kardeş arkadaşlar bunların. Bir de bu dört. Hadi. Aferin. Hadi. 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 Bak illa. Hadi kızım. Çok şükür. Çekil. Al. Evet. Damızlıkları çıkartalım. Hadi gelin. Bunlar da 3-5 taş yesinler. Sonra kapatalım arkadaşlar. Hadi kızım.
Nerede? Heh. Hadi bakayım. Evet, karşıdan geliyor. Hadi kızım. Hadi at. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım bir daha. Evet. Kapat oradan. Heh, kapattı. Aferin. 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 Bir daha. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Hı. Hı. Evet, geliyor. Hadi kızım at. Aferin. Hadi at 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 at. At. At kızım. At kızım. Evet. Çok şükür. Evet. Bundan da yemlerini verelim. Arkadaşlar videoyu sonlandırayım. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.